Hemşerimsiniz, Ürgüplüsünüz siz, Nevşehir Ürgüplüsünüz.
Evet.
Bunu da program öncesinde öğrendik. Ben çok mutlu oldum.
Ben de çok mutluyum.
Rahmetli babanız Ahmet Ata Üzümkuşu beyefendinin kabrini çokça ziyaret ettik. Gerek teşkilatlarla, gerek şahsen, gerek ailecek çok ziyaret ettik. Fatihalar okuduk. Artık şu andan itibaren benim için ayrı bir önem ifade ediyor hakikaten. Sizlerin duygularını almak istiyoruz efendim. Neler söylemek istersiniz?
Allah razı olsun diyorum öncelikle. Hepinize böyle bir program yaptığınız için, hatırlamaya çalıştığınız için, unutturmadığınız için babamı ve şehitlerimizi çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki yıllar geçse de duygulanmamak elde değil. Ee, babamın mezarı doğru Ürgüp'te.
Ülkü Ocakları gerek Ürgüp, e, Ürgüp İlçe Başkanlığı üzerlerine düşenleri yapıyorlar.
Teşkilatımız bulunuyor arkadaşlar.
E, ben buradan biliyorum.
Allah razı olsun bu konuda.
Evet, evet, evet.
Yani Nevşehir İl Ocak Başkanımız, e, Ürgüp İlçe Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız, eski ilçe başkanımız, yeni ilçe başkanımız, Ürgüp Ocak Başkanımız.
Evet. Nevşehir'den beri teşkilat, evet, Nevşehir İl Başkanlığımızdan, Nevşehir Ülkü Ocaklarımızdan e, ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyoruz.
Yani Allah razı olsun. Hepsine çok çok. Nevşehir İl Başkanlığı'na hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Yani Allah razı olsun diyoruz. Ee, bizler göçsek de hamdolsun babamız unutulmayacak.
Hiçbir zaman, hiçbir zaman e, Kubilay Bey e, bizim için ayrı bir önemi var. E, ayrı bir önem arz ediyor. Az önce hocama onu da söyledim. Kelimeler kifayetsiz kalıyor hakikaten. E, lakin bizim şanlı mazimizin birer kilometre taşları e, şehitlerimiz.
Allah razı olsun.
Biz onlardan aldığımız bu güçle ayaktayız. E, ve e, A T'ye bir şeyler bırakma derdindeyiz. Allah hepsinden razı olsun. E, Ahmet Ata Üzümkuşu ağabeyimizden de, hocamızdan da Allah razı olsun. Hocam siz neler söylemek istersiniz? E, buyurunuz.
Özellikle Kubilay kardeşim, gönüllerimiz sizinle birlikte her zaman. Allah razı olsun. Şimdi özellikle Ahmet Ata Üzümkuşu İstanbul'da öğretmenlik yaptığı Güzelce İlkokulu'ndaydı. Ve orada, orada o son anını siz yaşayın, ben anlatmaya çalışayım. Şimdi sabah erkenden babanız kalkıyor. Okuluna gidecek. Okuluna gidecek. Eşine diyor ki, annenize diyor ki, o eli öpelisi annenize diyor ki, Hatun siz kahvaltınızı sonra çocuklarla yapın, uyanmasınlar. Ben bir bardak süt içeyim gideyim. Çıkıyor kapıdan ve aradan birkaç dakika geçmiyor. Kapı zil çalmıyor ama anahtar sesi geliyor. Hemen anneniz koşuyor. Babası, babanız geldi. Kapıyı açıyor.
Hemen gülümsüyor. Niçin geldin, bir şey mi unuttun? Hemen bakışları bir yere bakıyor. Ahmet Ata Üzümkuşu'nun. Diyor ki, elini uzatıyor, orada şemsiye var. Eşiniz, annesi, anneniz diyor ki, düşünüyor, ya hava soğuk ama yağmur yok, kar yok, şemsiyeyi niye ister? Onun işte niçin geldiğini biliyor. Çünkü Ömer kardeşiniz henüz daha bebek. Son defa, son defa, bakınız burası çok önemli.
Evet, iki buçuk yaşındaydı.
Son defa evlatlarımı, Ömer'imi bir defa göreyim. Anne de bunu hissediyor. Ömer'i alıp geleyim mi? Yok diyor, kapıyı ararsan, aralarsan yeter. Kapıdan göreyim yeter. Kapıdan göreyim. Bir bakıyor, sizleri görüyor ve birkaç dakika sonra da yolda kurşunlanarak şehit ediliyor. Ama ben sizden Kubilay kardeşim bir şey dinlemek istiyorum. Siz babanızı kaybettiniz, İstanbul'dasınız ve o akşam, o akşam bir öğretmeniniz size taziyeye geldi. Taziyeye geldi. Ve o öğretmenin ismi de İsmail Bayraktar. Ne söyledi size?
Evet. Şimdi e, duygulanmamak elde değil tabii ki. İsmail Hocam, İsmail Bayraktar Hocam Esenler Lisesi müdürüyken e, Kasımpaşa Karma Ortaokulu'na sürgüne geldi. Güzelce Kasımpaşa İlkokulu öğleden önce ilkokuldu, öğleden sonra da ortaokuldu. O dönem biliyorsunuz bayağı bir sürgünler oluyordu. Türkçe öğretmeni olarak e, ortaokula bir lise müdürü sürgün olarak gelmişti. E, babam da rahmetli e, İstanbul Ülkü bir'in il sekreteriydi. İsmail Hocam da zannediyorum yönetim kurulu üyesiydi. Akşam İsmail Hocam taziyeye geldi. Tabii ki biz hocamı görünce ben bayağı duygulandım. Sarıldık. Öptü beni, sevdi. Ve hiç unutmam, dedi ki evlat niye üzülüyorsun? Niye ağlıyorsun? Belki ben dedi yarın şehit olacağım. Ben ağlamıyorum da sen mi ağlıyorsun dedi. Ve ertesi sabah e, Esenler'de evinden aynı zamanda öğleye kadar birkaç arkadaşıyla küçük bir ticarethane açmıştı. O dönem öğretmenler ek iş yapmadan pek geçinemedikleri için inşaat malzemeleri satan küçük bir yeri vardı İsmail hocamızın. Ee, oraya giderken zannediyorum kapısının önünde kepenki açtıklarında falan çapraz ateş alıyorlar. İsmail hocam şehit oldu.